iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap programının bu haftaki konuğu Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hilal Kaya Erdoğan oldu. Sayın Erdoğan ile Tıp Fakültesi'nde cilt hastalıkları çalışmaları hakkında bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler. Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz, biz de iyiyiz. Öncelikle Profesör Doktor Hilal Kaya Erdoğan kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ben Profesör Doktor Hilal Kaya Erdoğan, bin dokuz yüz seksen iki Amasya Gümüşhacıköy doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Ankara'da tamamladım. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce Tıp Bölümü mezunuyum. Daha sonrasında e, uzmanlık eğitimimi İstanbul Şişli Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tamamladım. E, mecburi hizmetimi Kırşehir'de tamamladıktan sonra iki bin on dört yılında öğretim görevlisi olarak Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı'nda çalışmaya başladım. Ekim iki bin yirmi dörtten itibaren de profesör olarak hastalarımıza, öğrencilerimize, Eskişehir halkına hizmet etmekteyiz.
ESOGÜ Tıp Fakültesi'nde cilt hastalıkları ile ilgili ne gibi çalışmalar gerçekleştiriyorsunuz hocam?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dermatoloji, deri ve zührevi hastalıkları ya da cildi olarak adlandırdığımız branş sadece deriyi kapsamıyor. Aynı zamanda saç, saçlı deri, tırnaklar, mukoza dediğimiz ağız içi ve genital bölgeleriyle de biz ilgileniyoruz. E, dermatoloji neden önemli? Çünkü deri en büyük organımız. E, çok fazla hastalığımız var. E, insanların büyük bir kısmı dermatolojik hastalıklardan e, hekimlere başvurmak durumunda kalıyorlar. Onun dışında cildimiz görünür olması nedeniyle toplum içerisinde cilt hastalıkları dikkat çekiyor. İnsanların yaşam kalitesini etkiliyor. Onun dışında toplumda bazen dışlanmalara neden olabiliyor. E, bu nedenle cilt hastalıkları oldukça önemli. Biz cilt hastalıkları olarak mesela en sık gördüğümüz akne yani sivilce, gül hastalığı gibi hastalıkların yanında bakteriyel, mantar ya da e, paraziter cilt enfeksiyonları ile ilgilenebiliyoruz. Bunun dışında bazı kronik hastalıklarımız var. Mesela psoriazis yani sedef hastalığı gibi egzamalar kronikleşebiliyor. Onun dışında deri lenfomaları, deri kanserleriyle ilgilenebiliyoruz. Derinin su toplamasıyla giden büllü hastalıklar olarak adlandırdığımız, kişilerin oldukça yaşam kalitelerini etkileyen, düşüren, bazen hastalara acı veren hastalıkların tedavisinde yine bizler rol oynuyoruz. Bazen çok şiddetli hastalıklar olduğu zaman tanı ve tedavi süreçlerini devam ettirebilmek için hastaları yatarak da yataklı servisimiz var. Orada da hastalarımızın tanı ve tedavi süreçlerine devam edebiliyoruz. Bunun dışında aslında biraz önce söylediğim gibi alanımız çok geniş. Bilgisayarlı dermoskopi cihazımız var. Bununla ben takibi yapabiliyoruz. Özellikle benlerin takibi oldukça önemli. İleri dönemde cilt kanserine dönüşüyor mu, dönüşmüyor mu? Riskli benlerin alınması konusunda hastalara yardımcı olabiliyoruz. Fototerapi ünitemiz var. Fototerapi dediğimiz zaman hastalara ışık tedavisi verebiliyoruz. Psoriazis yani sedef hastalığında, vitiligoda, halk arasında ala hastalığı denilen hastalıkta, deri lenfomalarının tedavisinde ışık tedavisi de oldukça etkili ve güvenli bir tedavi.
E, bunun dışında hastalıkların tanısı için biyopsi yapabiliyoruz, e, mikroskobik incelemeler yapabiliyoruz. Tırnak da yine dediğim gibi bizim ilgi alanımıza giriyor. Mesela batık tırnaklarda tırnak teli uygulayabiliyoruz. İleri vakalarda tırnak çekimini de yine bizler dermatoloji uzmanları olarak kliniğimizde yapabiliyoruz. Kriyoterapi dediğimiz sıvı azotla dondurma işlemi yapabiliyoruz. Özellikle sihirlerin, küçük et benlerinin tedavisini ya da elektrokoter dediğimiz yakma işlemiyle de yapabiliyoruz. Bunların dışında iyontoforez denilen bir cihazımız var. Bununla da özellikle aşırı terleme şikayeti olan hastalarımıza da hizmet verebilmekteyiz. Onun dışında kozmetoloji ünitemiz var. Bu kozmetoloji ünitemizde lazer cihazlarımızla hastalarımıza cilt yenileme ya da sivilce yanık izlerinin tedavisinde, damarsal benlerin tedavisi gibi çok çeşitli amaçlarda kullanabiliyoruz bu lazerleri. Botulinum toksin uygulamaları dediğimiz botoks uygulamalarını hem cilt kırışıklıklarının önlenmesinde hem de yine terleme tedavisi için kullanabiliyoruz. Onun dışında P R P dediğimiz bir yöntemimiz var. Hastalarımızın kendi kanını alarak saç dökülme tedavisinde yine cilt yenileme ya da sivilce izlerinin ya da yanık izlerinin, çeşitli izlerin tedavisinde de P R P tedavisini de uzman hekimlerimiz olarak bizler yapabiliyoruz.
Peki hocam, tıp fakültesi cilt hastalıkları alanında sizce hangi seviyededir? Bir uzman olarak cilt hastalıklarının daha aza indirilmesi için önerileriniz nelerdir? Hastalarınıza neler önerirsiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Yani Türkiye'de yapılması gereken, yapılan, olması gereken tüm işlemler kliniğimizde yapılmaktadır. Modern dermatolojinin e, gerektirdiği bütün tedavileri hastalarımıza uyguluyoruz. Yani bu konuda bir eksiğimiz olduğunu ben düşünmüyorum. Hastalara önerim şu olacak. Ciltlerindeki en ufak bir sıkıntıda da mutlaka bir dermatoloji uzmanına görünmelerini öneririm. E, mesela küçük bir ben olarak düşündüğümüz lezyon aslında belki de bir cilt kanseri. Yani onun için geciktirmeden mutlaka dermatoloji uzmanına görünmekte fayda var. Onun dışında alternatif yöntemlere çok başvurmamak gerekiyor. Bir diğer önereceğim kozmetik uygulamaların kuaförlerde ya da güzellik salonlarında yapılmaması gerekiyor. Bunlar sonuç olarak önemli tıbbi işlemler, iğnelerle, lazerlerle yapılıyor. Mutlaka dermatoloji uzmanları tarafından yapılmalı. Hastaların sağlığının bozulmasına yol açabiliyor. Bu nedenle mutlaka dermatoloji uzmanlarına başvurmalarını öneririm. Aslında her zaman bir şikayetimiz olduğu zaman değil, cilt bakımıyla da ilgili mesela hangi kozmetik ürünleri kullanacağız, güneşten nasıl korunmalıyız, bu konularda da yine dermatoloji uzmanlarına başvurmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Derimiz önemlidir. Derimizi dermatologlara emanet etmemizi öneriyorum. Bizler de Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı olarak hastalarımıza hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için.
Değerli takipçiler, iki Eylül Haber ve iki Eylül Gazetesi'nin üç soru üç cevap programının bu haftaki konuğu Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hilal Kaya Erdoğan oldu. Sayın Erdoğan ile Tıp Fakültesi'nde cilt hastalıkları çalışmaları hakkında bir söyleşi gerçekleştirdik. Kendisine verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.